Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kapaklarımızı getirdim.
Merhaba. Sağ olun. Çevreye duyarlı olduğunuz için teşekkür ederiz. Biz bu kapakları yetkililere vereceğiz. Onun için fön kazandınız.
Bizler ekolojik dengenin bozulmaması için, çünkü mevsimler dolayısıyla değişti, fırtınalar, seller, kuraklıklar ekolojinin hep bozulduğundan dolayı bunlar oluyorlar. Şöyle bir kişi ne yapabilir ki demeyelim. Mutlaka potansiyelinizi fark edin. Onun için bir kişi ne yapabilir? Pilini kesinlikle çöpe atmaz. Atık jiletlerini, geri dönüşümle ilgili kağıdını, plastiğini, her şeyi değerlendirir. Hoş geldin. Pil mi getirdin?
Evet.
Ha, bunları nereden biriktirdin? Oyuncaklarından mı?
Oyuncaklarımdan.
Oo, çok güzel. Ver bakayım pilleri. Sen gel böyle. Hoş geldin yakışıklı. Pil mi getirdin? Bu piller ne oluyor? Çevreye çok büyük zarar veriyor. Değil mi? Senin gibi gençlerin, çocukların da bunları toplaması çok güzel bir şey. Ben seni tıraş edeyim. Gel bakalım, tıraş kazandın. Kapaklar için teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sağ olun. Bu kapaklar, buyurun. Bu kapaklar hem doğaya zarar vermiyor hem de engelli kardeşlerimize tekerlekli sandalye olarak dönüyor.
Yardım sandalyede pil, kağıt, kapak getiren ücretsiz tıraş.
Evet. Tıraş ediyoruz. Ücretsiz tıraş ediyoruz. Doğaya zarar veren telleri topluyoruz.
Zarar veren. Tamam.
Pilleri atık. Pilleri doğaya daha çok zarar veriyor. Kapaklar zarar veriyor. Ağaç dikenleri, aynı zamanda ağaç dikenleri de.
Bir de kapak engelliler faydası var.
Evet. Bu arada çevre derneklerinden makbuz getirip şu kadar ağaç diktim diyenleri de ücretsiz tıraş ediyoruz.
O güzel.
Aynı zamanda atık jiletle ilgili evde tıraş olanlar 11 adet jilet getirdiğinde, o kullanılmış jileti getirdiğinde onlar da, çünkü onların da hem sokak hayvanlarına zararı var, kesiyor, hem kağıt toplayanlara zararı var çöplerden.
Çalışmalarında başarılı dilerim. O da bedava tıraş oluyor.
Aynı zamanda biz çöpe atmıyoruz. Bu jiletler kullanılıyor. Geri dönüşüm olarak kullanılıyor.
Dönüşüm olarak.
Çevreye duyarlılığınız için teşekkür ederim. Ağaç diktiğinizde pil, kağıt, teneke kutu, cam şişe, bunları bize getirdiğinizde tıraş ediyoruz.
Rica ederim. Görevimiz.
Bir de bu şekilde atıyoruz.
Oo, güzel.
Jiletler burada. Doğaya gitmemiş oluyor. Tekrar ekonomiye katkı sunuyoruz.
Temiz çevreye katkı sağlıyorsun aslında.
Buyurun yüzünüzü yıkayalım. Bu havluları da kağıt kutusuna atıyoruz.
Tek kullanımlı.
Tekrar tek kullanım, geri dönüşüme uygun.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Atık yağ mı getirdiniz?
Evet.
Sağ olun, teşekkür ederim. Buyurun. Atık yağ biriktirdiğiniz için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkesin yapması gereken bir şey zaten.
Evet. Çünkü atık yağlar denizlere ulaştığı zaman çok büyük kirlilik veriyor.
Denizleri kirletiyor.
Hem ekolojinin bozulmaması için hem de ülkesinin ekonomisine katkı sağlamak için bunlar yapılır. Dolayısıyla çevremize her konuda sahip çıkmamız gerekiyor. Herkesin en azından bir ağaç dikmesini öneriyorum. Şu ana kadar 1044 dikili ağacım var ve hala da devam ediyorum ağaç diktirmeye. Neler yapıyorum? Atık yağımı kesinlikle lavaboya boşaltmıyorum. Çünkü suların kirlenmesini istemiyorum. Dolayısıyla sadece kendimi değil, tüm doğal yaşamın bozulmasını istemiyorum. Tüm canlıların biz insanlar tarafından gerçekten şu şekilde geri dönüşüme ve bir bireyin neler yapılabileceğini bilirsek kesinlikle ekoloji bozulmaz. Ama şu anda gördüğümüz kadarıyla işte trafikte olsun, diğer fabrika bacalarında ve diğer konularda çevreyi bozan faktörler olduğu için bunlar ekolojiyi bozuyorlar. Biz de birey olarak potansiyelimizi fark edelim. Bir kişi ne yapabilir ki demeyelim. Hep birlikte çevre ve ekoloji için çalışalım.